Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Tapu işlemleri ve hisseli mülkiyet konuları gündeme geldiğinde topraktan hisse kavramı da sıkça karşımıza çıkar. Ancak bu kavramın içeriği çoğu zaman yüzeysel olarak bilinir. Peki topraktan hisse yatırımı tam olarak nedir?
Topraktan hisse henüz inşaatı başlamamış ya da proje aşamasındaki bir arsadan pay satın almak anlamına gelir. Burada yatırımcı bir daire değil, tapuda arsa hissesi alır. Dolayısıyla yatırım modeli teknik olarak bir konut yatırımı değil, arsa yatırımıdır. Topraktan hisse yatırımlarında alıcı, ileride yapılması planlanan projeden bir bağımsız bölüm alma hakkını sözleşme ile güvence altına alır. Düşük giriş maliyeti nedeniyle cazip görünür ancak bilinçli yapılması gereken bir yatırımdır. Topraktan hisse, orta ve uzun vadeli değer artışına odaklı bir gayrimenkul yatırım türüdür. Topraktan hisse alırken 3 ana başlık kritiktir. Arsa, proje ve firma. Öncelikle arsanın imar durumu, emsal değerleri, ruhsat alınabilirliği mutlaka incelenmelidir. İkinci olarak projenin mimari ve teknik detayları, vaat edilen metrekareler ve teslim şartları net olmalıdır. En önemli konu ise geliştirici firmanın güvenilirliğidir. Firmanın geçmiş projeleri, finansal gücü ve sözleşme detayları araştırılmalıdır. Çünkü bu yatırımın temeli tapudan çok yapılan sözleşmeye dayanır.
Her yatırım aracında olduğu gibi topraktan hisse yatırımlarında da belli riskler bulunur.
Topraktan hisse yatırımlarında en büyük risk ruhsat ve izin süreçleridir. Eğer arsanın imar durumu net değilse inşaat gecikebilir ya da hiç başlamayabilir. İkinci büyük risk ise müteahhit kaynaklıdır. Firmanın finansal zorluk yaşaması tüm süreci durdurabilir. Sözleşmede yer alan teslim süresi, metrekare değişiklikleri ve ortaklı hisse tapudan kaynaklanan hukuki ihtilaflar daha da önemli riskler arasındadır. Bu nedenle yatırımcıların getiri beklentisi riskleri de net şekilde bilmesi gerekir. Gayrimenkul yatırım yaparken kişiler mutlaka bir danışmanla süreci ilerletmelidir. Çünkü piyasa analizi, zamandan tasarruf, muhatap bulmakla uğraşmamak, prosedürleri tam anlamıyla yerine getirmeyi sağlamak gibi avantajları profesyonel danışman destekleriyle sağlıyor. Tabii bu danışmanı seçerken kişiler danışmanın portföyüne, referanslarına, danışmanın 5 ve 4 seviyesi mesleki yeterlilik belgesine ayrıca satış işlemleri sonrasında da muhatap bulabilecekleri kurumsal bir firmayla çalışmaya dikkat etmelilerdir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.